Meşhur Fırtına Deresi, Kaçkar Dağları'ndan doğup Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinden geçerek Ardeşen'de denize dökülür. 48 kilometre uzunluğu olan oldukça hızlı akan bir deredir. Eski ismi arkadaşlar Peruma. Üzerinde rafting, zipline gibi birçok spor yapılan meşhur Fırtına Deresi budur. Ayder Yaylası'nın eteklerinden doğan suyuyla 48 kilometre uzanarak Fırtına Vadisi üzerinden Ardeşen'den Karadeniz'e dökülmektedir.